İyi günler değerli İstanbul Flaş Gazetesi takipçilerimiz. Üsküdar Bulgurlu Mahalle Muhtarımız İrfan Güner ile beraberiz. Merhabalar İrfan Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize mahallenizdeki çözülmesini istediğiniz öncelikli sorunlarınızdan bahsedebilir misiniz kısaca?
Teşekkür ederim. Ya gerçekten şu anda Üsküdar'ın yükselen ve değişen çok güzel bir nezih mahallesindeyiz. Bulgurlu mahallemiz metrosuyla, caddesiyle, esnaflarıyla çok iyi bir değerli mahalle. Tabii ki iyi mahalle eksiklerimiz var. Şöyle metrodan dolayı mesela Bulgurlu Caddemiz çok işlevsel hale geldi. Yürüyüş alanı oldu. Otoparklarda sıkıntımız var. Kamera konması gereken noktalı yerlerimiz var. Dostluk Parkı meydanı gibi. Şu anda Bulgurlu metromuz yapıldı. Yapanlardan Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ama çevresini hala Büyükşehir Belediyemiz düzenlemiş halde değil. Şu anda çevresi çirkin bir şekilde duruyor.
Üsküdar Çekmeköy.
İnşallah. Yok, Üsküdar Belediyemiz değil. Büyükşehir'e bağlı orası.
Yok, metro güzergahı.
Ha, güzergah, evet. Üsküdar Çekmeköy Bulgurlu metro çıkışında şu anda çevresinde birinci çıkışı yaptılar.
Metrosu.
İkinci çıkışı şu anda yapılmadı. Çirkin bir halde duruyor. İnşallah en kısa zamanda onu da yaparlar. Onunla peşinde takipçisiyim. Mahallemde elektrik direkleri şu anda bitmek üzere. Yer altına alınıyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Takip ediyoruz. En büyük sorunumuz altyapı sorunu. Şöyle, o bütün mahallelerde vardır ama çok eski bir yapı olduğu için burası artık yapılar çoğaldı. Altyapılarımız kaldırmıyor. İnşallah onu önümüzdeki senelerde dilekçelerini verip belediyemizden, İSKİ'mizden bunları istirham edeceğiz. Ondan sonraki en büyük sorunumuz kentsel dönüşüm. Binalarımız eskidi. Sistem 28 tane sitemiz var. Siteler şu anda değişen ve gelişen Bulgurlu mahallemizde binalarını yenilemek istiyor. İnşallah belediye nezdinde, bakanlık nezdinde bu çalışmalarımız devam edecek. O kardeşlerimiz de güvenli evlerde oturmaları için, sitelerinde güvenli oturmaları için çalışmalarımız devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.